Gel aşkım, hadi gidelim ya.
Geliyorum aşkım.
Hmm, bu şimdi oraya giderse, tuvalete giderse ben de hemen onu alırım.
Ben tuvalete gidiyorum aşkım.
Tamam aşkım. Magic tuvalet. Gitti gitti. Hemen aşkımın yanına gideyim, onunla aşk olayım. Merhaba, benim aşkım olur musun? Olurum tabii ki aşkım. Onu unut, boş ver gitsin. Tamam, senden bu dünyada güzel olamaz. Tamam.
Ay ben de tuvaletten çıkayım.
Çok.
Aşkım ne yapıyorsun sen?
Hiç aşkım, bir şey yapmıyorum.
Ne? Bu kız Bu kız da git. Bu kız da kim?
Artık o benim aşkım. Seni sevmiyorum.
<laughs>
Canıma da değsin.
Saçının başını yolarım kız senin.
Aynen yolarsın, görürsün.
Seni geberteceğim.
Aa, yardım edin, alta eziliyorum. Hastamız kan kaybediyor. Düt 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 düt. Doktor hanım hemen onu bayılsın. Ay uyandırdım işte, pardon. Hayır. Hayır. Ölsün gitsin. Hayır, uyandırın onu. Onu dinlemeyin.
Uyandırmayın yeter.
Maalesef o benim işim. Ben doktor olarak bunu yapmam gerekir. Hastayı alıyorum. Düt düt düt. Hasta kan kaybediyor. Onu yapmamız gerekiyor. Hemşire hanım, yapamıyorum. Hasta öldü. Hadi onu mezara gömelim. Hadi gömelim. Maalesef hastayı kaybettik. Tamam neyse, ben de onunla olurum.
Hadi olalım aşkım.
Selam ve selam.